Çocuklar yetişkinler tarafından korunup gözetilmeye ihtiyaç duyarlar. Hayır deme konusu her çocuğun yapabileceği bir şey olmayabiliyor. Biz çocuğa mahremiyetinin ihlali durumunda hayır demeyi öğretirken kendini koruma kısmına fazla vurgu yapmış olabiliyoruz. Fakat çocuklar zayıftırlar ve korunmaya ihtiyaçları vardır. Ebeveynler bu konuya fazla vurgu yaptıklarında çocuklar kendilerini baskı altında alınmış hissedebilirler. Neden kendimi koruyamadım, neden ifade edemedim gibi suçlu hissedebilirler. Benim kişisel önerim şu olur. Hayır demekten biraz daha pratik ve uygulanabilir geliyor bana. Mahremiyetin ihlali durumunda çocuğun çığlık atması. Toplum olarak bizler sessiz çocuklar seviyoruz. Çocukların çığlıkları çok sevilmez, rahatsız ettiği düşünülür. Fakat bu çocuklar için bir savunma mekanizmasıdır. Bedenen zayıftırlar, bir yetişkine karşı koyamazlar. Fakat çocuk çığlığı her zaman ilgi çeker. Bir diğer mesele, çocuğun sınırları ihlal edildiğinde bunu paylaşabileceği bir yetişkinin olması gerekir. Örneğin ailede bir yetişkin, ebeveyn veya okulda bir öğretmen gibi. Çocukları şu konuda cesaretlendirmemiz gerekir. Çocuklar kendilerini koruyamasalar da istismara uğradıklarında çekinmeden, utanmadan bunu anlatabileceği bir yetişkinin olması çocuğu cesaretlendirir.